Ahoy! Bana bak Ali Bey biraderim, bu gece eve gelmeyiniz.
Olur mu lan? Peki nerede yatacağız?
Oğlum dört ayrı evim var. Canın hangisini çekiyorsa orada kalırsın. <laughs> Biraz az gelecek. İstersen dördünü bir eve topla, işini gör. <laughs>
Oo, bu gece benim işim çok. Ya bundadır ya bunda, helvacının kızında, bunda. Oho. Hadi bakalım, bu gece kulüplerde sabahlama sırası sende.
Ya dün gece haşat oldum, uykum var be.
Hadi oğlum, yaylan da görelim hadi.
Aman be! Hadi bakalım bu gece gene sana yol göründü abiciğim.
Ya her gece her gece olmaz bu halt.
Ya bu bildiğin gibi değil ki abi. Mahalleye gittim, Nesrin'i gördüm buraya gelecek beş dakika sonra.
O zaman başka. Sevim'den de haber sor.
Tamam abiciğim, tamam hadi hadi güle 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 güle.
Rahatsız etmiyorum ya. Hani Nesrin gelecekti?
Şey hani... E,
Yazıklar olsun, iyilikler gözüne dizine dursun.
Deli misin Ali be? Ne oldu?
Ulan bir de hesap soruyorsun be! Utanmadın mı bu kıza göz koymaya? Her şeyimize ortaksın dedik ama sevgilimize, yatağımıza değil.
Ağzından çıkanı kulağın işitiyor mu senin?
Konuşma be yeter, artık ben konuşacağım.
Alicim, sevgilim, neden böyle sinirlisin bugün?
Kes ulan hele sen hiç konuşma, şıllık!
Hop hop! Yeter arkadaş, fazla ileri gittin.
İstediğin kadar giderim, sen karışamazsın. Benim evimde benim borum öter.
Bana bak Ali, bana arkadaş değil, uşak gibi davranmaya başladın.
Adamına göre muamele.
Aha, öyle olduk demek. Arkadaş dedik, bağrımıza bastık, çiyan çıktı. Yazıklar olsun.
Konuşma ulan, düş yakamdan! Kene gibi yapıştın, düş!
Haklısın Ali. Ne desen, ne yapsan haklısın. Kuruşunu bile yemedim. Buyur.
Nereye?
Onu ben bilirim.
Güle güle, yalvar yakar mı olacağım?
Onu da sen bilirsin.
Merhaba Ali. Ahmet yok mu? Keyifler nasıl, iyi ya?
Hayrola bey baba? Ne işin var burada?
Uzaktan halanın teyzesinin torunundan kalan villa, araba, para vesaire. İnanacağınızı biliyordum, merak ettim, hatırınızı sormaya geldim.
Yoksa sen mi yaptın bu işi?
Evet, çünkü bana yeniden hayat verdiniz. Size borçlu kalmak istemezdim. Tıpkı sizin bana verdiğiniz gibi ben de size yeni bir hayat vermek istedim.
İyi halt ettin.
Nerede kızlar? Söz kesmediniz mi hala? Yani evlenmediniz mi daha diyorum.
Çoktan unuttuk onları.
E, hani aşkınızdan ölüyordunuz?
Bizlere yazıklar olsun ki kendimiz olmaktan çıktık. Canım ciğerim, garibanım, kardeşim Ahmet'le bile dövüşecektik az daha. Hep senin yüzünden.
Niçin benim yüzümden?
Bizi perişan ettin. Ufacık, güzelim hayatımızın içine ettin.
Nasıl ettim?
Parayla. Parayı gördük, çıldırdık.
Ayıp ediyorsunuz biraz.
Hmm, ayıbı daha önceden ettik. Şimdi aklımız başımıza geliyor.
Böyle mi teşekkür edecektin?
Paran da, malın da senin olsun. Al. Bir daha da iyi kötü bulaşma bize, katilin oluruz.
Evet abicim, koş, gel! Ver abicim, buyur, bereket versin abi. Al, ne aldın abicim, ne aldın? Tamam, güle güle kullan abi, güle güle kullan. Gel yolcu, koş, durma, seç, al, buyur! Hadi bakalım, hadi bakalım, bedava bunlar, bugün bedava! Gel, gel!
Affet beni Ahmet.
Suç senin değil oğlum, ne senin ne benim. Suç bizi bu olmaz düşe salanların, aramıza para sokup dostluğumuzu parça parça edenlerin.